Futbolun en güzel olaylarından biri geri dönüşler. Artık gitmiş gibi görünen bir turu ya da maçı çevirmekse bu işin nirvanası. 442'nun hazırladığı listeye göre futbol tarihinin en büyük 5. geri dönüşü 2018-2019 sezonu Şampiyonlar Ligi yarı finalinde 3-0'ın rövanşında Barcelona'yı 4-0 yenerek eleyen Liverpool'un. 4. sırada 1985-86 sezonu UEFA Kupası 3. turunda 5-1'in rövanşında Borussia Mönchengladbach'ı 4-0 yenen Real Madrid var. 3. sıradaysa Neymar'ın kariyer zirve maçı bulunuyor. 2016-17 sezonu Şampiyonlar Ligi son 16 turunda 4-0'ın rövanşında Paris Saint Germain'i Brezilyalı yıldızın efsane performansıyla 6-1 yenen Barcelona. İkinci sırada da yedekler destanı seçilmiş. 1999 Şampiyonlar Ligi finalinde oyuna sonradan giren Sheringham ve Solskjaer'in son dakika golleriyle Bayern Münih'in elinden kupayı kapan Manchester United. Zirvede ise bir film senaryosu olarak yazılsa sanki biraz fazla abarttık, gerçeklikten bu kadar kopmamak lazım dedirtecek bir maç var. Liverpool'un 6 dakika içinde 3-0'dan geri geldiği 2005 Şampiyonlar Ligi finali 442'ya göre tüm zamanların en büyük geri dönüşü.